Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerdeyiz. Sizler için T V sekizin sevilen günlük dizisi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi günden güne kendi fan kitlesini toplamaya devam ediyor. İşte sizler için çekim zorluklarını da yayınlamaktan gurur duyuyoruz. Birbirinden güzel oyuncularımızın yetenekli sahneleri herkesi ekrana kilitliyor. Her gün herkes ekran başında dizinin yeni bölümlerini bekliyor. İşte sizler için bu tatlı ekibin kamera arkası paylaşımlarını yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.